Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, bir bahar günü küçük Sıpa gezintiye çıkmaya karar vermiş. Hava güneşliymiş. Sıcaklıkta yani gezilebilecek durumdaymış. Ilıkmış. Annesi demiş ki, bahar günlerine güven olmaz. Üstüne ceketini almadan sakın dışarıya çıkma. Sıpa dışarıda biraz gezdikten sonra annesine kulak asmamaya karar vermiş. Çünkü hava sıcak demiş. Bir de koşmuş, biraz ısınmış. İyice sıcak olduğuna karar vermiş. Sonra başlamış yürümeye. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Gittikten sonra artık hava kararmaya başlamış. Hava karardığında etrafa bir soğuk çökmüş. Küçük Sıpa çok üşümeye başlamış. Demiş ki, keşke annemi dinleseydim. Keşke montumu alsaydım. O zaman şimdi üşümüyor olurdum demiş. Kendi kendine konuşarak yürürken oradan bir ses duyulmuş. Kendi kendine mi konuşuyorsun? Sıpa önce korkmuş. Bu ses de ne? Nereden geliyor bu ses? Ben annenin sana verdiği ceketi getirdim. Aa, bu kimin sesiydi acaba? Sıpa etrafa dikkatlice bakmaya başlamış. Henüz evinden çok uzaktaymış. Ben çok üşüyorum. Annemin verdiği ceketi getirdiysen bana verebilir misin? Ses uzaktan yine söylemeye başlamış. Peki annenin getirdiği ceketi sen niye almadın? Sıpa yine böyle mahzun, üzgün bir şekilde annemin sözünü dinlemedim, o yüzden şu anda çok üşüyorum demiş. O ses yine uzaktan ona cevap vermiş. Peki bir daha anneni dinlemeden bir yere gidecek misin? Sıpa yine üzgün bir şekilde asla gitmeyeceğim demiş. Şu anda çok üşüyorum. Eğer annemi dinlemiş olsaydım şu anda sıcacık ceketimle beraber yürüyor olurdum demiş. Sonra ileriden yürüyerek gelen bir karartı görmüş. Yaklaşmış, yaklaşmış, yaklaşmış. Bir bakmış ki bir de ne görsün? Annesi karşısında duruyor. Annesi yavrusunun ceketini almadığını fark edince o da onun peşinden gelmiş. Çünkü ona dayanamamış, demiş ki ah benim demiş eşek oğlum. Şimdi demiş üşüyecek oralarda.
Hemen yola çıkmış, ceketi yanına alarak sıpasının peşinden gitmiş ve onu takip etmiş. Daha sonra onun üşüdüğünü gördüğü anda ona bir şaka yapmak istemiş. Hemen küçük sıpaya ceketini giydirmiş ve onun ısınmasını sağlamış. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Bir dahaki masalda görüşmek üzere.